Evet arkadaşlar, bugün yeni üyelerimiz için sipariş nasıl verilir, sayfamıza nasıl girilir, aktiflik nedir? Öncelikle yeni öncüleri adaylarımız, yeni öncülerimiz için bu videoyu çekmek istedim. Evet, gördüğünüz gibi burası ana sayfamız. Ana sayfamızdan hemen üye girişini tıklıyoruz. Buradan telefonumuza gelen üye numarası ve oluşturduğumuz şifremizi giriyoruz ve giriş yap diyoruz hemen. Evet, üye numarasını giriyorum. Evet, buradan üye numarası ve parolamızla sayfamıza girdik. Evet, sayfamıza girdiğimizde arkadaşlar burada giriş sayfamız var, hesabım var, alışveriş var, prim takibi var. Tabii ki bu benim sayfam olduğu için büro müdürü diye bir sayfa var. Müdür olduğunuzda inşallah böyle de bir buton sayfanızda olacak. Evet, buradan sponsor priminizi görebiliyorsunuz, net priminizi görebiliyorsunuz, aktiflik puanınızı görebiliyorsunuz. O ay içerisinde yeni yapmış olduğunuz üye sayısını görebiliyorsunuz. Eğer ki aktiflik puanınızı tamamlamışsanız bu pasif olan yer aktif hale gelecek. Burada kendinizin girmiş olduğu siparişi görüyorsunuz. Ekibinizle beraber yapmış olduğunuz siparişi görüyorsunuz. Ve siparişin puanını görüyorsunuz. Biliyorsunuz ki bizde her 50 TL bir puandır. Her yapmış olduğumuz 200 TL'lik alışverişlerde 4 puan kazanırız. Yani şahsi kendi alışverişimiz ve ekibimizin yapmış olduğu alışveriş tutarı ciro olarak burada, puan olarak da burada görünmektedir. Bir altına geldiğimizde ise burada bizim kariyer puanımız, öncü puanımız. Eğer öncü olmuşsanız burada öncü puan aktifliğiniz vardır. Bir de sizin kariyer puanınız vardır. Yeni üyelerimiz için kariyer puanı biliyorsunuz ilk başta ilk alışveriş yaptığımızda %10 kariyerinde oluyoruz. Buradaki toplam kariyer puanınızla siz 30 puan olduğunuzda %15 kariyerine, 60 puan olduğunuzda %21 kariyerine, 120 puan olduğunuzda %27 kariyerine ve %33 kariyerine gelmek için de 200 puan yapmamız gerekiyor. Kendi alışverişlerimiz ve ekibimizin yapmış olduğu alışveriş toplamında buradaki kariyer puanımız bu şekilde hesaplıyoruz ve kariyerlerimizi bu şekilde atlamış oluyoruz. Evet, buradan alışveriş kısmına tıklıyorum. Alışveriş kısmına tıkladığımda sipariş ver, mobil uyumlu, klasik liste, ürün kodu ve geçmiş siparişlerim var. Geçmiş siparişlerinde sizin önceden vermiş olduğunuz siparişleriniz, burada sipariş detayınız, ne kadar ödeme yaptınız bunları görürsünüz.
Sipariş ver klasik liste olarak girdiğinizde en alta geliyorsunuz. Okudum ve onayladım diyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Buradan devam ettiğinizde sizin sipariş vereceğiniz ürünlerin tüm listesi gelir arkadaşlar. Burada karışık olarak dizayn edilmiştir. Bu sıralama tipini eğer ki ürün adı olarak tıklarsanız alfabetik sıraya göre ürünlerimizin hepsini buradan görebilirsiniz ve en kolay sipariş verme yöntemidir aslında. Tekrar yenileyelim. Alışveriş sipariş klasik liste diyoruz. Okudum ve onayladım diyoruz. Devam et diyoruz. Buradan sıralama tipine ürün adı olarak tıkladığımızda direkt alfabetik sıraya göre tüm ürünlerimizi burada iki buton şeklinde görebilirsiniz. Özellikle telefondan giren arkadaşlarım telefon ekranı küçük olduğu için sadece bir butonu görüyorlar. Diğer butonu görmek için lütfen telefonunuzun ekranını yana doğru kaydırdığınızda diğer ikinci butonu da görmüş olacaksınız. İki buton en alta kadar zaten ürün listelerimiz, size üye alış fiyat listelerimiz hepsini burada göreceksiniz. Peki buradan bir sipariş verelim. Buradan mesela kantron özlü kremimizden bir adet almak istiyorum. Bir tane de şunu seçelim. Ve buradan birer tane seçtim. Mesela bundan da iki tane almak istiyorum. Kaç adet almak istiyorsanız bu kutucuklara adet sayısını yazıyorsunuz. Ardından sepete ekle butonuna tıklıyorsunuz ve sepete ekle dediğinizde burada satın al butonu var. Şurada da sizin girmiş olduğunuz siparişler var. Buradan satın ala tıklıyorsunuz. Satın ala tıkladığınızda burada hangi üründen kaç adet istediğiniz ve sizin alış fiyatınız burada yazıyor. Hemen şuraya geldiğimizde genel toplamımız neymiş? 533 liraymış. Kariyer indirimi 149 lira kazanmışız. Ödenecek miktar da 383 lira. Yani kariyer indirimi hangi kariyerdeyseniz o kariyere göre indirim alırsınız siparişinizden. Burada ben öncü olduğum için, öncü kariyerindeki bir sayfadan girdiğim için 533 liradan 383 liraya ödenecek miktar bu şekilde düşmüş ve burada bir de puanınız var, sepet puanınız. Yani kendi yapmış olduğunuz alışverişlerden de burada yine puan kazanıyorsunuz. Siparişi tamamla dediğinizde poşetimiz biliyorsunuz ücretli. Evet arkadaşlar, ev ortamında çektiğim için evde bir de köpeğimiz var. Maalesef sesi geldi, kusura bakmayın. Evet, buradan devam ediyorum hemen. Poşet istiyorsanız burada poşet ekle, evet veya hayır diyorsunuz. Ben eklemek istemiyorum.
Buradan hemen şirketimizin belirlemiş olduğu her 15 günde bir değişen hediyelerimiz var. Ekim 1 ve 15 Ekim arasındaki hediyelerimiz, var olan mevcut hediyelerimiz biliyorsunuz burada. Burada ben 533 liralık sipariş girdiğimde bana promosyon sayısı 7 diyor. Yani şu kutucuklardan 7 tane işaretleyebilirim. Buradan greyfurt özlü şampuanımızdan hemen ekliyorum. 3 tane alabilirim. Bakın birinci butondan 3 tane, ikinci butondan 3 tane, üçüncü butondan bir tane seçme hakkım var. Sıvı sabundan hemen ekliyorum. Oda spreyi ekliyorum. Banyo VC ekliyorum. Evet, buradan hediyelerimi seçtikten sonra devam et diyorum. Buradan devam et dedim. Devam et dediğimde benim karşıma fatura adresi ve taşıma adresi, yani adres butonu geliyor. Buradan yine adres butonunu hangi adrese ekleyecekseniz devam ediyorsunuz. Hatta buradan hemen bir geri dönüş yapıp adres değişikliği nasıl yapabilirsiniz? Özellikle taşıma adresinde değişiklik yapmak isteyen arkadaşlarım olabiliyor. Onları da aydınlatmak adına atıyorum, burada taşıma adresi kayıtlıysa eğer hemen taşıma adresi mesela başka birine yönlendirebiliyorsunuz. Sayfanızda kayıtlı olan birine yönlendirebiliyorsunuz. Ve kaydet dediğinizde taşıma adresiniz geliyor. Ancak taşıma adresi burada telefon numarası kayıtlı olmadığı için buradaki butona kaydet diyorsunuz. Fatura adresi ve taşıma adresi devam et diyorsunuz. Devam et dedikten sonra ödeme seçenekleri geliyor. Nakit, büro post, havale, kredi kartı ve posta çeki. Eğer nakit yapacaksanız nakit ödemelerinizi sadece bürodan yapabiliyorsunuz. Veya postaneye nakit bir şekilde havale yapabiliyorsunuz. Ama nakit seçeneği sadece bürodan alışverişlerde, yani bürodan nakit ödeme yapmak istediğinizde. Büro post dediğimiz bürodaki post cihazından kartınızla çekmek istediğinizde seçebilirsiniz. Havale dediğimizde havaleler posta çeki veya banka havalelerinizde bunu seçebiliyorsunuz. Kredi kartı dediğimizde bu çok gelen sorulardan bir tanesi. Diyor ki Halk Bankası ve Ziraat Bankası var sadece butonlarda, ancak benim kredi kartım farklı bir kredi kartı, atıyorum Garanti veya Akbank.
Ben bunu nasıl seçeceğim? Burada yok bu buton denilebiliyor. Şirketimiz şu an ana sayfamızda, yani kendi sayfalarımızda sadece Halkbank ve Ziraat Bankası, ancak bütün bankalara, yani bütün kredi kartlarınızı bu bankalardan halledebiliyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok. Eğer tek çekim yapacaksanız tek çekim işaretliyorsunuz. Taksitli yapacaksanız da, kartınızı taksitli bir işlem yapacaksanız da tabii ki vade farkı bilmek üzere taksitli işlemde gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada tek çekimde mesela Halk Bankası'nı seçerek devam et diyebilirsiniz. Veya taksitli işlem yapmak istiyorsunuz. Yine Halk Bankası'nı seçip devam ettiğinizde bakın burada gördüğünüz miktar 383.94'tü. Havale taksit seçeneğini seçtiğimde, yani kredi kartı taksit seçeneğini seçtiğimde burada İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, TEP Bonus, Halkbank ve Ziraat Bankası, yani bu kartlara eğer böyle bir kartınız varsa bu kartlara taksit imkanı var. Her karta taksit imkanı yok. Sadece bu kartlarda taksit imkanı var. 383 liralık bir meblağ vardı. Ancak taksit işlemine böldürdüğümde ne oldu? Mesela 2 taksit yaptığımda burada 402 lira. 6 taksit yaptığımda 425 lira. Yani vade farkı biniyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Devam et diyorsunuz. Tabii ki burada ben taksit miktarını seçmediğim için devam edemiyorum. Şuradan İş Bankası olarak seçelim. Devam edelim. Devam edelim dediğimde burada son olarak siparişlerinizi teyit etmek amaçlı yine siparişleriniz burada çıkıyor. Hediyeleriniz çıkıyor. Bakın hediyelerinizin olduğunu promosyon olarak yazıyor. Zaten ücret olarak da 0 TL yazıyor. Burada yine ödeyeceğiniz miktar, sipariş tutarınız, sepet puanınız hepsi burada çıkıyor. Adres bilgilerinizi buradan kontrol ettikten sonra onaylıyorum diyorsunuz ve burada direkt kredi kartı seçtiğim için burada kart numaraları geliyor. Kart numaralarınızı, kart sahibi, kart numarası, son kullanım tarihi ve arkasındaki 3 haneli güvenlik numarasını girdikten sonra kart tipiniz Visa veya Mastercard, American Express hangisi ise bunu seçiyorsunuz ve öde diyorsunuz. Öde dedikten sonra kart sahibinin telefon numarasına bir şifre geliyor. Bu şifreyi girdiğiniz anda siparişinizin ödemesi yapılıyor. Siparişinizin ödemesinin yapılıp yapılmadığını da buradan geçmiş siparişlerime yine tıklıyorsunuz. Alışverişimden geçmiş siparişlerime tıklıyorsunuz. Bakın burada sipariş detayı, onaylı hayır ve ödeme metoduna geldiğimde ödeme metodunun orada eksi var. Ödeme yapmadığım için bu siparişim eksi. Yani buradan ödemenizi yapıp yapmadığınızı görebilirsiniz. Hatta şöyle bir buton geliyor. Ödemeyi değiştir veya ödemeyi yap gibi bir buton geliyor. Ama buradan geçmiş siparişlerime tekrar giriyorum. Ödemesi yapılmış bir siparişi burada gösteriyorum. Nakit olarak alınmış. Ödemesi yapılmış bakın.
Kırmızı olan yer yeşil olmuş. Burada zaten ödemeyi yap veya ödemeyi değiştir gibi bir buton da görmüyorsunuz. Yani eğer sayfanızda böyleyse hem ödemeniz onaylı hem de ödemeniz yapılmıştır. Tekrardan ödeme yapmanıza gerek yoktur. En az 3, en fazla 7 gün içerisinde PTT Kargo ile seçmiş olduğunuz adresinize koliniz içerisinden hediyeleriyle beraber size ulaşmış oluyor. PTT Kargo ile çalışıyoruz ve 3 ile en geç 7 gün içerisinde elinize ulaşmaz ise eğer ki mutlaka şirket telefondan 0258 371 45 31'den arayarak siparişinizin durumunu öğrenebilirsiniz. Veya burada kargom nerede diye bir buton var. Tabii ki burada tüm siparişlerim geldiği için bu butonu göremiyorum. Siparişiniz gelmediğinde sipariş detayına girdiğinizde kargom nerede diye burada bir buton göreceksiniz ödeme metodunun altında. Oradan da yine kargonuzun nerede olduğunu öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. İnşallah verimli olmuştur. İçeriden gelen sesler için çok özür diliyorum. Ev ortamında çalıştığımız için malum sesler olabiliyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi günler.